Reis, bu herif niye bizim ayağımıza geliyor şimdi?
Bizim kahvenin çayı çok lezzetli Hamza, ondan. Bizi tartacak. Bunlara sorsan hepsi kader ortağıyız der ama birbirlerinin en ufak açığını yakaladıklarında yapmayacakları fırıldak yok. Baktılar bizim icraatımız kuvvetli, hepsi yanına çekmeye çalışıyor.
Bunlar bilmiyorlar mı? Biz kimsenin kapısını açmayız. Kimsenin etrafında köpek olmayız.
Nerede bilecekler Ali? Etraflarında adam mı var hep çakal?
Hoş geldiniz. Buyurun.
Umduğumdan hızlı çıktın. Varol'un yerini bu kadar çabuk bulacağını sanmıyordum.
Asıl mesele bulmak değil, almak.
Çok mu iyi korunuyor?
Onu kastetmedim. Ben giderim alırım. Ama öğrendiğime göre Ruslar tarafından korunuyormuş. Dengeleriniz nedir?
Ruslarla ticaretimiz iyi. Kazançlı. Ama gerekirse silahı başka yerden de buluruz. Varol şu aşamada her şeyden önemli.
Bilmeniz gereken bir konu daha var. Harbi'nin adamı Şevket. O da Varol'un peşinde.
Aksi olsa şaşırırdım. İskender, onunla karşılaşmadın mı Varol'u ararken?
Bizim İskender'le karşılaşmalarımız biraz sert geçiyor, malum. Olabildiğince denk gelmemeye özen gösteriyoruz.
Varol'u bize sağ getirmen çok önemli. Harbi, Tatar'la aralarındaki mesele yüzünden Varol'u sağ getirmene engel olmaya çalışacak.
Merakımı mazur görün ama mesele Varol'un alınması mı yoksa Harbi'nin masadan atılması mı?
Bizim ortaklığımızda herkes eşittir. Harbi bunu unuttu. Biraz ileri gitmeye kalktı. Varol sayesinde burnu biraz sürtecek. Ama asıl önemli olan Varol üzerinden bize kimlerin oyun kurduğunu öğrenmemiz. Harbi'nin biraz canı sıkılacak diye Varol'u öldürmesine müsaade edemeyiz.
Varol'u zarar görmeden yanınıza getireceğim. Endişe etmeyin.
Beni burada yaşatmazlar. Bir an önce Moskova'ya göndermeniz lazım.
Rahat ol Varol. Sen bizim korumamız altındasın. Sana kim dokunabilir ki?
Hayırdır, ne istiyorsunuz?
Hayırlı geceler abicim. Siparişleri getirdik arkada.
Kim gönderdi sizi, benim haberim yok.
Davut Bey gönderdi abi.
Tamam, bekleyin. Davut göndermiş sipariş için, ne yapalım?
Senin haberin var mıydı? Siz yeni misiniz? Sizi daha önce hiç görmedim.
Buraya ilk kez geliyoruz kardeş. Ama Davut Bey'le yıllardır çalışırız.
Birader, arayın Davut Bey'i de sorun. İşimiz gücümüz var, beklemeyelim. Bir ton yük var, indirelim gidelim.
Sakın beni denemeye kalkma.
Davut, kapıda iki adam var. Sen göndermişsin.
Varol Bey'in siparişlerini getirdiler. Alın içeri. Siz kiminle uğraştığınızı bilmiyorsunuz. Arkadaşların oradan sağ çıkamaz.
Dua et çıksınlar. Yoksa sen buradan sağ çıkamazsın.
İnin aşağı, arayacağız sizi.
Temiz.
Dur bekle. Elinizi çabuk tutun. Kapıyı açın.
Bir an silahları bulacaklar zannettim reis.
Asıl işimiz şimdi başlıyor Hamza. Benden işaret alana kadar harekete geçme.
Tamam reis.
Hadi oyalanmayın. Beni takip edin. Hadi hadi acele edin.
Bir elde sen atsan daha çabuk olacak birader de.
Ağzında el elin çalışsın.
Hadi hadi acele et.
Eğer kılını bile kıpırdatırsan kafanı uçururum senin. Varol nerede?
Buradan sağ çıkamazsınız.
Şaka yapıyor ya benziyorum. Heh. Tekrar soruyorum. Varol nerede?
Salonda.
Reis gelen var.
Alarma basın, sızma var.
Beni koruyacağınızı söylemiştiniz. Ne oluyor şimdi?
Sakin ol Varol. Çocuklar halleder şimdi.
Kim bunlar? Beni öldürecekler. Bir şey yapın.
Nikopeten Yahudi.
Hamza. İyi misin?
Yok bir şey reis, sıyırdı.
Kimsiniz? Kimin adamısınız?
Kimsenin adamı değiliz. Eğer akıllı olursan zarar görmeyeceksin.
Ne isterseniz veririm. Size kim ne kadar verdiyse on katını veririm. Yeter ki bana dokunmayın.
Ayağa kalk.
Bin lan içeri. Bin.
Abi, Varol'u alıp çıktılar.
İşi becerdin mi?
Evelallah abi.
Lan tipsiz. Bu işte bir aksilik çıkar. Bir sıkıntı olursa seni var ya kendi ellerimle öldürürüm. Anladın?
Ayıpsın abi. Biz işimizi sağlam yaparız. C dört koydum. Birazdan patlamanın sesi sana kadar gelir.
Aferin lan tipsiz. Büyük iş yaptın. Karşılığını misliyle alacaksın. Sen şimdi ortadan kaybol. Etrafta fazla gözükme.
Hayırdır hacı? Niye pişmiş kelle gibi sırıtıyorsun?
Ömer ve Varol birazdan komple pişecek abi. Onun için. Ömer Varol'u aldım çıktım sanıyor. Arabasına C dört koydurdum. Birazdan havaya uçacaklar. Parçasını bile hiç kimse bulamayacak abi.
Çok gaddarsın be hacı. Bari yeğenimin bir parçasını buldur da Tatar'ı gömecek bir şey verelim.
Kime çalışıyorsunuz siz? Başınıza büyük bela aldınız. Ruslar peşinizi bırakmaz. Harbi mi gönderdi sizi? Öldürürler sizi. Beni bırakın, hayatınızı kurtarayım.
Yorma kendini boş yere. Diyeceklerini dinlemek isteyen dört tane büyük baba var. Nefesini boşa tüketme.